Ben inşaatçı olacağım. Bak kamyonlar gelmiş. Kinetik kum getirmiş.
Kinetik kumlarımızı ne yapacağız Ayaz Aslan şimdi? Bence böyle al, öyle boşaltalım.
Hayır, dökelim.
Tamam mı?
Ben bir dökeyim sonra yaparım.
Tamam, birisini öyle dökelim. Yavaş yavaş dök ama, tamam mı? Yavaş yavaş dök. Oo, bayağı döküldü. Evet. Toplayalım hemen onu, toplayalım böyle. Tamam mı Ayaz? Hemen şu arabamızı alalım buradan. Bu arabamızı alalım. Düzenleyelim bunu. Ayaz Aslan. Ben senin bu kamyonunu çok beğendim. Bu tarafa ittir kumları bakalım anneciğim.
Buradan da blok boşaltırım. Bak burada çok var.
Evet.
Buradan doğru alalım. Boşaltırım.
Evet. Kepçeyle dök. Evet anneciğim.
Bu almıyordu. Dönmüyor. Toplarda dönmüyor. Dit. Dökeceğim.
Kepçe de bayağı alıyor değil mi Ayaz Aslan? Dolduruyor.
Çünkü bu büyük.
Evet. Çünkü senin kepçen kocaman. Elini çek bakalım ne kadar büyük kepçen var senin Ayaz. Ayakların nereden gözüküyor küçücük. Oo Ayaz. Aslında bu senin kepçen de güçlü. Kepçen de güçlü senin değil mi? Bununla da ben yardım edeyim mi? Buna biraz zor geliyor Ayaz Aslan.
Anne bunu da yap. Buna koy. At buralara.
Buradan alayım. Buradan alayım.
Yere koy.
Tamam. Boyu yetişmiyor ki. Kamyon çok büyük çünkü. Evet. Evet. Böyle.
Bunu çirkin.
Dök bakalım. Öteki kamyondakini de dök bakalım. Kamyonun kasası hareket ediyor mu Ayaz?
Ne diyor? Döktük. Dökecek.
Dök, dök bakayım.
Dökecek. Al sana. Onu kilitleyelim. <laughs> Değil mi çok oldu?
Evet. Bu kinetik kum aslında çok güzel Ayaz Aslan. Ben rengini de çok seviyorum bunu.
Dökelim.
Evet. Çok güzel.
Ben kepçeyle almayı çok seviyorum. Kepçeyi çok seviyorum.
Ben de bu arabanı çok beğendim. Baksana buradan nasıl geliyor Ayaz.
Ben onu çok beğendim zaten.
Bak bayağı bir kum atıyor bu tarafa.
Asla. Atıyorum buraya. Teşekkürler ama buraya atayım mı? Buraya atayım mı? Hey.
Atabilirsin tabii ki.
Tamam. Alıyorum, gidiyorum, bekliyorum da.
Bu arabanın görevi ne burada?
Burada o böyle yapıyor.
Bu da blok yapıyor galiba değil mi? Bu blok yapıyor, çıkarıyor, sonra
Böyle götürüyor. Sonra götürüyor böyle.
götürüyor. Evet.
Bak böyle. Ah!
Ya ben onu neye benzetiyorum biliyor musun? Blok arabasına değil de Ayaz Aslan. Hani böyle temizliyorlar ya caddeleri, süpürgesi olan araba.
Yine döküldü fazla ama.
Ben ona benzetiyorum. Efendim?
Fazla ama döküldü.
Evet, dökülsün bir şey olmaz.
Topluyoruz.
Zaten sofra sermiştik ya. Ama gerçekten ben şu arabanı çok beğendim. Bu ne ya acaba?
Tabii.
Dozer mi diyeceğim de dozer değil galiba. Çok güzel.
Bunlar değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel.
Çok sevimli.
Ben de çok sevimli.
Çok sevdin değil mi sen de?
Atıyor. Atamayı bir kardeş oraya. Buyur bu. Onu toplasana. Topla. Ben alıyorum.
Ayaz Aslan kepçeleri çok seviyor.
Hadi topla sen sene.
Kamyonları çok seviyor.
Topla. Topla.
Hadi topla.
Hayır sen toplayacaksın.
Ha ben toplayacağım. Pardon. Hemen topluyorum.
Hayır buradakini.
Ha buradan.
Hayır bak benim bir bak böyle.
Ama benim boyum çok kısa Ayaz Aslan. Ben anca böyle toplayabilirim.
Sana büyük ev kilidi kum. Şuna bak. En büyük. Atıyor. Topla hadi bir daha topla.
Hemen geliyorum.
Arasında bunlar ben çekeceğim. Seçecek doldururum hepsini. Çektim çektim. Arada. Bu tamam. Teşekkürler. Kardeş tekrar yatacağım. Topla. Ona göre.